Allah neşemizi bozmasın be ya.
Ay.
Firuzan Hanım, efendim size de gösterdiğiniz fedakarlıktan dolayı tüm dostlarımızın önünde, misafirlerimizin önünde teşekkür ederim.
Aa, estağfurullah başkan bey, ne demek ya? <laughs> Jennifer Lopez olduk Geyikli'nin madem. <laughs> Parası yok, yiyelim badem. <laughs> Şimdi buldum, şimdi buldum. Nasıl Hüseyin?
Hadi bakalım, hadi maşallah. Hadi lokantamızda, festivalimizde hayırlı ve uğurlu olsun.
Hem lokantamıza hoş geldiniz diyoruz hem de Firuzan'la Mercedes Hanım'a. Hadi bakalım buyurun yiyin.
Bu ne ya? Vallahi çok güzel olmuş. Bravo ya.
Muy bien.
Bak bien. Bak bunu da biyendi. Maşallah Mercedes Hanım. Siz de her şeyi bienvenue. Aman ne diyorum anlamıyor zaten.